Genç bir adam bana dert yandı. Benim dedi annem babam işimi kurarken bana destek oldular, para verdiler ama dedi. Şimdi dedi işimi geliştirmek istiyorum. Annemin babamın da oturdukları ev var. Bir de kira aldıkları bir tane daha evleri var. O evi satın, ben işimi büyüteyim diyorum ama hiç oralı olmuyorlar. Ben bir daha tekrar genç mi olacağım dedi ya. Gençken param olsun, işimi büyüteyim, yaşayayım, gezeyim. Dedim ki bak doğru söylüyorsun. Sen bir daha genç olmayacaksın. Ama annenle baban da bir daha genç olmayacak. Dedim ki evlat bak, fetüs dediğimiz ilk insan yavrusu ana rahmine düşer. O andan itibaren devamlı annesinden çeker. Annesi orada kansız kalabilir, zayıflıktan hasta olabilir. Hiç önemli değil fetüs için. Kendi için gerekli şeyi alabildiği kadarını alır. Ay anneme bir zarar mı gelir acaba demez. Ve sen şu an hani o anne karnındaki fetüs gibi düşünüyorsun. Sakın böyle yapma. Aksine onlar sana dese bile evladım sıkışık mısın? Biz ikinci daireyi satalım. Bir tek emekli maaşıyla da geçiniriz. Ne yapalım? Dese bile sen diyeceksin ki dünya hali ya bana bir hal oldu. Çok zorlanabilirsiniz. Bir yılda yapmam gelişimi de üç yılda yaparım ama yaparım. Sen böyle dediğin günde annen baban seni alnından öpecektir. İşte o zaman artık bir fetüs değil, bir birey, bir insan, bir evlat olacaksın.